Merhabalar dostlar, ben Ayten Demir. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimlerde neler mi var? İlk defa mı duydunuz? Bu eğitim yepyeni, orijinal bir eğitim ve her gün dünyanın her yerine yayılıyor. Çünkü anda gerçekleşiyor her şey. Biliyorsunuz artık kuantum alemde her şey anda, orada zaman yok. Bizler de kuantum alemin içinde enerjilerimizle, frekanslarımızla ve titreşimlerimizle gezerken dilediğimize anda ulaşabiliyoruz. Yeter ki bunun tekniğini bilin. Ve Refik Korkmaz yirmi sekiz yıllık emeğiyle oluşturduğu bu sistemi bizlere sunuyor. Dilediğinizi, hayal ettiğinizi gerçekleştirme fırsatına sahipsiniz. Bu ister sevgi olsun, ister aşk, ister para, ister bolluk, bereket, ister çocuğunuzla iletişim. Öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz beş üç yüz dokuz yetmiş dört çift sıfır. Sevgiler.